Bybit Global Borsası ve Bybit TR borsaları güzel etkinlikler yapıyor. Splash Token ve Launchpad'ler dışında da normal her kullanıcının katılabileceği güzel etkinlikler yapıyor. Ben de sizlere Ekim ayı çekilişi adı altında fakat hala 15 gün daha süresi olan bir %100 kazanma şansı olan çekilişten bahsedeceğim. Burada en büyük ödül 2 Ethereum ve 1 TB iPhone 16 Pro Max ve herkesin bir ödül kazanacağı etkinlik olduğu için bu etkinliği sizlerle paylaşıyorum. Fakat şanslılar 2 Ethereum ve iPhone kazanma şansına sahip olacaklar. Nasıl katılabiliriz? Şimdi arkadaşlar öncelikle ben açıklama bölümüne bu linki bırakacağım. Kampanya detaylarını okuyabilirsiniz ama kesinlikle burada kayıtlı bir hesabımızın olması gerekiyor. KYC 1 en az seviye tamamlanması gerekiyor. Ve bu kampanya sayfasındaki kaydol butonuna tıklamamız gerekiyor. Bybit.com sitesine üye olduktan sonra artık KYC adımlarından bahsetmeyeceğim ama ben buraya yukarıya kanalımızda, YouTube kanalında zaten mevcut Bybit kayıt ol, KYC yap, para yatır, para çekme tüm işlemleri anlattığımız videoyu kart olarak buraya eklerim. Açıklama bölümüne de paylaşırım. 15 gün burada süremiz var. Kayıt olduk, KYC'mizi tamamladık ve burada kampanya katıldıktan sonra nasıl kazanabiliriz? Çok basit bir şekilde kaydol, yatır ve ticaret yap. Biz buradan bu şekilde işlem yaparak, görev yaparak para kazanacağız. Ödülleri göstereyim. %100 kazanma şansı, her biri %100 kazanma şansına sahip 6 bilete kadar kazanabiliriz. Yani her görevle bize bir bilet verecek. Toplamda maksimum 6 bilete kadar kazanacağız ve her 6 bilette boş çıkmayacak. Ödüller ise Hotcoin, binlerce dolar, 2 Ethereum ve 1 TB iPhone 16 Pro Max. Etkinlik October Lucky Draw olarak geçiyor. Biz birazdan bahsedeceğim görevleri yapınca buradaki ticket'ımız maksimum 6 olabiliyor. Ne kadar görev yaparsak o kadar çekilişe katılacağız. Bu ödüller 2 dolar, 10 kar, 50 puffer, 50 DAP, 111.000, 111 cats, 25.000 DEP olduğu gibi bir Ethereum ve iPhone 16 Pro Max çıkma şansı var. Ve her yaptığımız görevde bir ticket'ımız artacak. Biz buraya spin dediğimizde dönecek ve hangisi gelirse 15 gün süresi var kampanyanın ve kampanya bittikten sonra ödüller 15 gün içerisinde hesaplara yatacak. Peki biz bu görevlerle ticket sayımızı nasıl arttıracağız? Biz bu borsaya öncelikle bir tane kalifiye başarılı bir referans yaparsak bizlere 2 ticket verecek. Yani burada 2 kere çevirme hakkına sahip olacağız. Onu es geçebiliriz. Biz buradan 4 bilette çok basit bir şekilde kazanabiliriz. Şimdi burada spot hacim işlemleri ve future hacim işlemleri var. Bu demek değildir ki arkadaşlar sadece bu kampanya için buraya şu kadar para yatırın, şu kadar hacim yapın, şu kadar işlem yapın değil.
Zaten hala hazırda kullandığınız işlemler varsa, farklı borsayı tercih ediyorsanız yatırımlarınızı buraya çekip işlemlerinizi burada yapabilirsiniz. Spot hacimde 25.000 dolarlık toplam hacim, yani 15 gün içerisindeki toplam hacim 25.000 doları geçerse bizlere bir şans veriyor. Buradaki tüm etkinliklerin yanındaki Go'ya tıklayarak direkt zaten sayfaya yönlendiriyor sizi. Ve margin, yani future işleminde 15 gün süre içerisindeki 50.000 dolarlık hacmi yaparsak bir şans da buradan veriyor. Futures'ta 500.000 dolarlık hacim yaparsak bir şans daha veriyor. Ve Futures'ta 1 milyon dolarlık hacim tamamlarsak bir şans daha, toplamda 6 şans alıp buradan çevirme yapabiliriz. Kim bilir, belki de aramızdan birine çıkar iPhone 16 Pro Max. Kampanya detaylarına gelecek olsak şimdi kaydol butonuna kesinlikle tıklamamız gerekiyor. Ondan bahsettik. Kesinlikle KYC bir seviyeyi tamamlamayanlar diskalifiye edilecekler. USDT, USDC işlem hacimlerindeki hacimler sıfır işlem olduğu için arkadaşlar sayılmıyor. Yani USDT ile Bitcoin, USDT ile Ethereum yapabilirsiniz ama USDT ile USDC yaptığınızda hacme dahil olmayacak, bilginiz olsun. Ödül kazanlar etkinliğin resmi olarak sona ermesinin sonraki 15 gün içinde ödüllerini alacaklardır. Onun dışında detaylar bu şekilde arkadaşlar. Herhangi yaptığınız işlemler olursa işlemlerinizi buraya taşıyıp buradaki hacimlerle şans kazanabilir ve buradaki ödüllerden faydalanabilirsiniz. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bol kazançlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.